Merhaba, ben Cumali Turhan. beş Ekim iki bin bir Adana doğumluyum. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimimi tamamladıktan sonra Malatya İnönü Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünde aktif olarak okuyorum. Kaldığım İlhan Akıncı Erkek Yurdu'nda değerli eğitimi temsilcisiyim. Ayrıca yurtta yapılan fidan dikme e, ve birçok etkinliklerde, projelerde görev aldım. Yine bakanlığımızın yaptığı komşu projesiyle birçok e, muhtaç aileye yemek yardımında bulunduk. Belediye Ailesi Merkezi'nde görevli gençler olarak çalışıyorum. Orada yapılan birçok etkinliğe, fidan dikimi, köy okulu ziyareti, kitap okuma arkası gibi faaliyetlerde görev alıyorum. Ayrıca orada bulunan Deney Atölyesi'nde eğitim gören öğrencilere eğitim veriyoruz. Hep birlikte arkadaşlarla beraber. Ee, yine orada yapılan birçok faaliyette görev aldım. Halihazırda yaptığımız birçok etkinliklerde, eğitimcilerimizle birlikte yaptığımız faaliyetlerde çocukların ve gençlerin daha aktif olması için çalışıyoruz. Üniversitede bulunan birçok kulüp ve topluluklarda görev alıyorum. Ayrıca İnsan Hakları ve Sosyal İşler Topluluğu'nda başkanlık yardımcısı olarak çalışıyorum. Yine Genç Kızılay ve AFAD gibi birçok kurumların eğitimlerinde görev aldım. Son olarak Gençlik Politikası ve Yurtların Çalıştayı programına katılımcı olarak katıldım. Ayrıca üniversitede çeşitli faaliyetlere katılıyorum. Birçok kurumda, birçok faaliyetlerde bulundum. Programa katılmayı çok istiyorum çünkü gönüllülük benim için iyiliğin, yardımlaşmanın ve dayanışmanın somut halidir. Biliyorum ki ülkemizde milyonlarca cevher var ve ben bu cevherleri mücevhere dönüştürmek istiyorum.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Gönülleri coşturur ayla güneşin. Gönülleri coşturur ayla güneşin. Aney, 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 kernekli misin? Aney, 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 kernekli misin? Kerneye de gelmeye yeminli misin? Kerneye de gelmeye yeminli misin?